Gönül dağlarıma yaz gelmez oldu. Çevirdin borana kışa hayırsız. Attığın mektuplar tez gelmez oldu. Beklettin yolları boşa hayırsız. Sana doğru çağlar çağlar akardım. Gece gündüz yollarına bakardım. Senin için bu dünyayı yakardım. İnan ki bir baştan başa hayırsız. Yaktın alev alev pişirdin beni. Dermansız dertlere düşürdün beni. Aşılmaz dağlardan aşırdın beni. Yem ettin kurtlara kuşa hayırsız. Bu gönlümü yaktın, bildirmedin ki. Vurdun yüreğimden öldürmedin ki. Her zaman ağlattın, güldürmedin ki. Doymadın gözümde yaşa hayırsız. Bu kadar acıya neydi gerek? Kavruldu ciğerler, ağlıyor yürek. Ben seni çok seviyorum diyerek vurdun beni taştan taşa hayırsız. Birkaç resmin kaldı hatıran olsun. Müşkül hallerimde tesellim olsun. Osman'ı değiştin, canın sağ olsun. Yanında gezdiğin keşe hayırsız.